Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ses türemesi görülen bir sözcük yoktur? Şimdi ses türemesi dediği için bu ünlü türemesi de olabilir, ünsüz türemesi de olabilir. Çünkü ses ikisini de kapsıyor. Ses türemesi ünlü de olabilir, ünsüz de, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Okuyalım. Deneme türü hakkında diyor. Şimdi arkadaşlar hak bir isim. I iyelik eki onun hakkı ve buradaki D de ismin D hali. Şimdi hak sözcüğüne iyelik ekini getirdik. Baktık ki burada fazladan bir kez ünsüzü ortaya çıktı. Buna ünsüz türemesi diyoruz. Zaten K diye bir iyelik ekimiz yok. Bu K sonradan ortaya çıktı. Yani burada bir ünsüz türemesi var. Cumhuriyet döneminin özgür ortamı gencecik sanatçıların. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü genç. Genç bir isim. Bu isme cık cik küçültme ekini, bu aynı zamanda bir yapım ekidir. Getirdiğimiz zaman araya e ünlüsü girer. Biz buna ne deriz? Ünlü türemesi arkadaşlar. Ünlü türemesi deriz. Burada ünlü türedi. Şurada da Ç neye dönüşecektir? C'ye. Ayrıca bir ses olayı daha var. Şimdi ünlü türemesi var. Yani bir ses türemesi var. Bunu da geçtim. Biçim mükemmelliğini her şeyin üstünde tutan bazı Parnasyen şairler hissiz dizelerle dolu şiirler yazmışlardır. Şimdi arkadaşlar aldatıcı kelime hissiz. Kelimenin kökü his. Buradaki sız siz isimleri olumsuz yapan bir yapım eki. Yani burası isimden isim yapım eki arkadaşlar. Bizim böyle bir ekimiz var. Burada türeme yok. Mesela diyelim ki halden halsiz veya diyelim ki insaftan insaftan insafsız. Bakın sız siz diye bir ekimiz var. Dolayısıyla burada türeme diye bir durum söz konusu değil. Bizim cevabımız C seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım. Şiir yazmayı kolay zannedenler. Burada zannedenler var. E'de de reddeden var. Bakın arkadaşlar. Zan bir isim, red bir isim. Bu sözcükte yumuşama da olmuş. Biz bu isimlere artı etmek yardımcı fiilini getirdiğimiz zaman bu zannetmek olur, ünsüz türer. Bu da reddetmek olur. Hem yumuşama olur hem de fazladan bir ünsüz araya girer. Yani bu iki sözcükte de birer ses türemesi var. Bunlar ünsüz. Dolayısıyla bizim cevabımız C seçeneği oluyor arkadaşlar.